Konuşmayacak mısın?
Hayır.
Hiç mi?
Hiç.
Sen bana mı küstün?
Sana değil.
Kime küstün o zaman?
Bilmiyorum.
Bana küsmüşsün işte. Seni babandan koparttığım için, öyle sürüklediğim için bana küsmüşsün. Ama biz seninle...
Ben macera istemiyorum. İstiyorum da denizden gelen kaplan da olsun istiyorum. Hani biz bir takımdık.
Ben bunu sana açıklayamam ki.
Neden?
Yiğit. Çünkü ben bunu kendime de açıklayamıyorum. Ben kendime açıklayamadığım şeyi sana nasıl açıklayayım?
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Onu da bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyor musun?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Babam bizi bulur.
Saklambaç oynuyormuşuz gibi düşün. Belki baba bizi sobeler.
Bu oyunu sevmedim.
Peki tamam o zaman. Sen söyle ne oynayalım?
Eve dönme oyunu.
Buna izin vermediler ki.
Kim?
Acıktın mı?
Biz şimdi uzaklara mı gidiyoruz?
Evet. Acıktın mı?
Evet.
Hadi o zaman. Elimi tutar mısın? Eğer sen elimi tutmazsan ben düşerim. Senden başka güç alacak bir şeyim yok ki. Hadi elimi tut.
Belki babam bizi bulur. Sobe.
Olur mu dersin?
Evet. Bazen olurmuş. Babam dedi ki takım arkadaşları birbirlerini kaybedermiş. Ama sonunda birbirlerini bulurlarmış.
Teşekkür ederim.
Sen yemeyecek misin?
<laughs> Ben aç değilim ki. Ben susadım. Hatta çok susadım. Oh.
Anne.
Annem.
Nereye gideceğiz? Hala bilmiyor musun?
Nereye gideceğimizden çok ne yapacağımız önemli.
Ne yapacağız?
Önce kalacak bir yer bulacağız. Sonra
Sonra?
bizim paraya ihtiyacımız var. Para kazanmamız lazım. Sonra nereye gideceğimize karar veririz.
Babam ne zaman gelecek? Bizi bulacak ya.
Ama öyle hemen gelirse olmaz ki. Tadı kalmaz.
Ama ben şimdiden özledim.
Ben de çok özledim. E hadi ama yemeğine daha başlamadın. Bak çorban duruyor, yoğurt duruyor. Hadi daha bak kuru fasulye pilav var. Hadi anneciğim.
Anne.
Bebeğim.
Tatlı da yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin anneciğim. Yiyebilirsin de.
Paramız mı az?
Sen yemek istiyorsan ye tabii. Ama bizim paramızı idareli kullanmamız lazım.
Yok yok yemeyeceğim. Sonra yerim zaten.